on iki kişilik ekip üç ay boyunca yüzlerce dalış gerçekleştirdi. Türkiye Batık Envanteri Projesi'nde iki bin on bir yılında da önemli bulgulara ulaşıldı.
Yaklaşık iki bin beş yüz yıllık bir süre içerisinde gemilerin izledikleri ticaret rotalarını ortaya çıkarttık. Yani Kıbrıs'tan yola çıkan bir gemi hangi limanlara ya da hangi koyları kullanarak İstanbul'a ya da Boğaz'a kadar gelebilmekte, hangi koylarda durup su almakta, nerelerde çapalarını bırakmışlar, bunları tespit ettik.
Türkiye Sualtı Arkeolojisi Vakfı'nın desteklediği proje kapsamında iki bin on birde yirmiden fazla batığın yeri belirlendi. Proje kapsamında tespit edilen Osmanlı batığı sayısı da beşe ulaştı.
Milattan önce altıncı yüzyıldan milattan sonra on dokuzuncu yüzyıla kadar batmış olan gemileri tespit ediyoruz ve bütün bunları oluşturduğumuz coğrafi bilgi sistemine aktarıyoruz. Akdeniz'deki en büyük ve sağlıklı arşivi oluşturmuş durumdayız.
Ekip iki bin on ikide gelişmiş cihazlarla daha önce araştırma yapılmayan derinliklerde saklı batıklara ulaşmayı hedefliyor.